Günaydın arkadaşlar. Ankara'dan herkese selamlar. Ee, Ankara'da sabah uyanır uyanmaz ilk işim hamam önünde tarihi evleri gezdikten sonra kaleye tırmandım. Kale kapalıydı. Kalenin hemen altında Anadolu Medeniyetler Müzesi var. Türk, Türkiye'nin önemli bir müzesi. E, hatta bu müze Avrupa'da bin dokuz yüz doksan yedide Avrupa'da yılın müzesi seçilmiş. Anadolu Medeniyetler Müzesi. Şimdi bu tarihi mekanda kahvaltımı yapacağım. Sonra bu mekanı gezeceğim. Gerçekten çok tarihi bir mekan. Görülmesi gereken bir mekan. Hitit döneminden ve Roma döneminden kalma eserler var. Bakalım, gözlemleyeceğim. Önce bir kahvaltımı yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar.